Bismişah, Allah Allah. Bu fani mülküne ibret ile nazar kıl ey can. Gafleti eyle heba, hali değildir meydan. Hani Sultan Süleyman, hani İskender Han. Set hazer ömrüyle geçirirsen bir an, ne güle, bülbüle baki ak gözün bavuciyan. Kime yar olmuş muradın cefelekli devre zaman. Evet sevgili canlar, güzel dostlar, bu dünyanın hali böyle. Konan göçer imiş, kalan eğlenmez. Biz dünyadan göçer olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi. Hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Gider olduk dostumuza, eremedik kastimize. Dua için üstümüze gelenlere selam olsun diyor hak yolculuğunda olan Yusuf dedemiz. Evet sevgili canlar, Yusuf dedemiz dilinden düşürmediği Hak Muhammed Ali yolunun ibadethanesi olan cemevinde her hafta Perşembe günleri yaptığımız ibadete eksiksiz katılan, en önde oturan ve tevhid zamanı canlarımızla birlikte hü çekerek Hakk'ı, Hızır'ı ve Ceddini çağıran bir dedemizdi. Yusuf dedemiz yine bugün son yolculuğuna uğurlurken yine cemevinde cemal cemale sizlerle gelerek cem oldu, didarınızda durdu. Sizden razılık, helallik beklemek için yine bu meydanda. Yusuf dedemiz ölmeden evvel ölmenin meydanında her hafta razılığını veriyordu. Ama bedenini toprağa, ruhunu Hakk'a teslim ettiği anda da siz canlarla cemal cemale yine burada Okmeydanı Cemevi'nin bahçesinde cem oluyor. Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli diyor ki sevgili canlar, ölümden neden korkuyorsunuz? Ölüm de doğum gibidir. Yeter ki üzerinizde günah denen suç bulunmasın. Mevlana da diyor ki ölüm murattır, ölüm vuslattır, ölüm yeni sevdalara doğmaktır. Ölüm ölür, biz ölmeyiz, haktan özge yar bilmeyiz. Gönlümüze hak düşünce biz kavli karar bilmeyiz. Biz haktan geldik, yine hakka geri döneriz. Ve dönerken de Yüce Allah buyurmuştur ki, ey huzura kavuşmuş olan can, razı etmiş ve razı edilmiş olarak dön Rabbine, gir kullarımın arasına diye. Bugün burada aramızdan ayrılıp hak yolculuğuna çıkan Yusuf dedemiz de bizlere şöyle seslenmekte. Geldim, gider oldum illerinizden. Canlar, dostlar, talipler, sefa ile gönderin bizi. Doyamadım tatlı dillerinize. Canlar, sefa ile gönderin bizi.
Himmet eyleyin, yüce dağlar aşalım. Bir aşkıyla kaynayalım, coşalım. Gelin canlar, talipler, muhipler, birer birer helallaşalım. Canlar, rıza ile gönderin bizi. Evet, diyor ki Yusuf dedemiz, hal diliyle, tenim teneşirde, canım hak yolunda. Bu dünyada beşeriyet aleminde ömür sürdük, yedik içtik, konduk göçürdük. Emir haktan geldi. Bir lokma ekmeğin, bir yudum suyun, yedi adım yolun, bir tebessümün dahi hakkı vardır diyerek Yusuf dedemiz bizlerden bir razılık, bir helallik beklemektedir. Evet sevgili canlar, dem bu dem, hak yolculuğunda olan Yusuf dedemizden razı mısınız?
Razıyız.
Dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kerbela aşkına bir daha helal eder misiniz? Yüce Allah şehadetlerinizi kabul eylesin. Kul kuldan razıysa Cenab-ı Hak da cem cümlenizden razı ve hoşnut olsun. Allah Allah, Allah Allah. Ya Hak, durduk divanına, sığındık senin cümleten yüce rahmetine, merhametine, inayetine. Ya Hak rahmeyle, senden geldik, yine sana dönüyoruz. Bizlere rahmet kapılarını aç. Merhametinle, sevginle, ihsanınla kuşat. Koyma arasatta ey perverdigar. Sen kerem kanisin Haydar-ı Kerrar. Bir kapı kapansa birini açar. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Ey kainatı var eden ruhların alıcısı, rahmeti ve merhameti sonsuz olan Yüce Rabbim, hesap gününün sahibi, sana varacak olan Yusuf dedemizin ruhunu şad eylesin. Günahlarını affeylesin. Suçlarını bağışlayasın. Hata ve kusurlarını iyiliğe çeviresin. Bin bir ismin yüzüstü hürmetine, yerini nur, mekanını cennet, menzilini mübarek eylesin. Bizler de hak ile hak olan Yusuf dedemizin haliyle hallendiğimizde son nefesimizde hep beraber Hak la ilahe illallah, Hak birsin Muhammeden Resulullah, Aliül Veliyullah, Mürşidi Kamilullah diyebilmeyi bizlere nasip eylesin. Yusuf dedemizin geride kalan ev halkına, yakın dostlarına, gönül dostlarına da sabır ve metanetler nasip eylesin. Allah Allah, Allah Allah. İkrar bend olmuşuz o Murteza'ya, sığındık umudumuzu vermeye zaya. Bağışla Hasan-ı Hulk-ı Rıza'ya, Şah-ı Kerbela'nın nuru aşkına. Zeynel Abidin ile yası çekeriz, Muhammed Bakır ile yaşlar dökeriz. Cafer hürmetine boyun bükeriz, bağışla Kazım'ın varı aşkına. Şahı Horasan Rol Ali Rıza, Taki Naki hürmetine eyleme ceza. Askeri şanına medet kıl bize, bağışla Mehdi'nin sırrı aşkına. Ya ilahi bağışla Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Gerçe hü mümüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.